Selam arkadaşlar. Biliyorsunuz PlayStation'lara her yeni bir sistem yazılım güncellemesi çıktığı zaman sizlere buradan uyarıyorum, bilgi veriyorum sizlere çıktığına dair. Neden bilgi veriyorum? Çünkü eğer cihazınız kırılmışsa, kırıksa, jailbreak'li ise güncelleme yapmamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani sürümünü yükseltmemeniz gerekiyor. Eğer yükseltirseniz tekrar kırma şansınız olmaz, geriye dönüşü de olmaz arkadaşlar bunun. Ve de uzun sürer daha doğrusu, yani tekrar kırılabilmesi çok uzun sürer. Çok uzun süre beklemek zorunda kalırsınız. İçerisinde yüklü oyunlarınızı oynayamazsınız ve yeni oyunlar yükleyemezsiniz kırık cihazlarda güncelleme yapıldığı zaman. Bunun dışında arkadaşlar şu an çıkmış olan sürüm PlayStation 4 için 12.02 sistem yazılım güncellemesi çıktı. Ve açıklama olarak da bakalım, sistem yazılımında bazı güvenlik düzeltmeleri yaptık diye bir şey yazmışlar arkadaşlar. Muhtemelen güvenlik düzeltmesi işte bu kırma işlemlerinin yapılamaması için engel koymuşlardır yine. Her neyse. Şimdi arkadaşlar sizin cihazınız kırık değilse zaten siz bu güncellemeyi yapabilirsiniz. Yani sizinle alakalı bir video değil bu açıkçası. Yapmalısınız da zaten. Çünkü eğer online falan oynuyorsanız bu güncellemeyi yapmadan online oynamaya devam edemeyeceksiniz anlamına gelir arkadaşlar. O yüzden sizinle alakalı bir durum değil. Kırdırmayı düşünmüyorsanız, orijinal olarak oynuyorsanız güncellemeyi yapabilirsiniz. Ancak arkadaşlar şu an için 11.00'ın üzeri kırılamıyor. Yani 11.02, işte 11.50, ne bileyim 12.00 cihazlar kırılamıyor. Daha henüz bir kırma işlemi çıkmadı bunlar için. Şimdi sizin de böyle bir cihazınız varsa, bu bahsettiğim sürümlerden birine sahipseniz ve cihazı da kırdırmak için bekliyorsanız sizler de kesinlikle arkadaşlar 12.02 güncellemesini yapmayın. Çünkü zaten hali hazırda bekliyorsunuz. Eğer 12.02 güncellemesini yaparsanız çok daha uzun süreler beklersiniz. Atıyorum belki 3 ay sonra 5 ay sonra çıkacak 11.00'ın üzerinde bir sürüm kırılacak belki veya 6 ay sonra 1 sene sonra kırılacak. Ancak siz 12.02'ye yükseltirseniz o zaman belki 2 sene bekleyeceksiniz. Kim bilir, yani bunu kimse bilemez arkadaşlar. Çünkü sürekli güvenlik açıklarını kapatıyorlar. Kırılma yapılamasın diye, jailbreak yapılamasın diye bir sürü uğraş veriyorlar haliyle. Dolayısıyla her seferinde tabii ki zaten uzun sürüyor. Yani en son kırılmış olan 11.00'ın da kırılması bayağı bir uzun sürmüştü arkadaşlar. Ancak tabii ki belli olmaz. Yani kul yapısı bir şey bu yazılım. Bunu jailbreak yapan da, yani kırma işlemini bulan da yine bir kul.
Bir insan. Dolayısıyla hiç ummadık zamanda kırma işlemleri çıkabiliyor. Hiç ummadık sürümlere kırma işlemleri çıkabiliyor arkadaşlar. Dediğim gibi eğer sizler de kırdırmayı düşünüyorsanız cihazınızı, öyle bir beklentiniz varsa, bekliyorsanız bu güncellemeyi veya daha sonraki çıkacak güncellemeleri de yapmayın. Ben bu her seferinde tabii ki sizlere uyarıyor olacağım buradan arkadaşlar. Her yeni güncellemede bunu hatırlatacağım sizlere. Daha önceki videolarda da hatırlattım. Daha önce de her yeni sistem yazılım sürümü çıktığı zaman video çektim. Ancak yeni abone olmuş olabilirsiniz veya oradaki videoları görmemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla ben yine görevimi yapayım. Bilgimi vermiş olayım arkadaşlar. Yeni sürümler içinde ne zaman cihazlar kırılır? Onunla ilgili bir bilgi yok arkadaşlar. Yani 11.0.0'dan sonraki sürümler ne zaman kırılır? Henüz net bir bilgi yok. Çeşitli çalışmalar tabii ki var hackerlar tarafından ancak net bir şey yok ortada arkadaşlar. Net bir şey çıktığı zaman zaten ben sizlere biliyorsunuz Türkiye'de en hızlı bu konularda haber veren kişi olarak yine haber veriyor olacağım. Şimdilik arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.